Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Almanya'da Türk Camii'ne tehdit mektubu gönderildi. Almanya'da Diyanet Türk İslam Birliği'ne bağlı Duisburg Merkez Camisi'ne ırkçı ifadeler içeren mektup gönderildiği duyuruldu. Posta yoluyla camimize üzerinde Gamalı Haç ve NSU 20 imzası bulunan tehdit içerikli mektup gönderildi. Derin üzüntü duyuyoruz. Fail ya da faillerinin bir an önce yakalanarak adalete teslimini talep ediyoruz açıklamasında bulunuldu. Aydın, şimdiye kadar camiye 12'nin üzerinde tehdit ve hakaret içerikli mektup gönderildiği bilgisini paylaştı. Bremen'deki Selimiye Camisi'ne asılan Türk bayrağına zarar verildi. Terör örgütü PKK yandaşının Bremen'deki Selimiye Camisi'nin duvarında asılı bulunan Türk bayrağını kopararak kaçtığı bilgisi paylaşıldı. Bremen Selimiye Camisi Derneği Başkanı Hidayet Tekin, camide hafta sonu yapılacak kermes etkinliği için Türk, Alman bayraklarının cami duvarına astıklarını belirterek, terör örgütü yanlısı bir saldırganın hedefini sadece Türk bayrağı olduğunu kameradan gördük. Yüzünü terör örgütünü simgeleyen bez parçasıyla kapatan saldırgan, Türk bayrağımızı kopartıp kaçtı. Hemen ardından polisi arayarak bilgi verdik ve kamera kayıtlarını paylaştık. Polis inceleme başlattı dedi. Çirkin saldırının görüntülerinin daha sonra saldırgana ait sosyal medya hesabından paylaşıldığını tespit ettiklerini anlatan Tekin, sosyal medyadaki videoda saldırganın park alanında Türk bayrağını yakarak çiğnediğinin görüldüğünü söyledi. Tekin, polisin olayla yoğun şekilde ilgilendiğini ve caminin güvenliğini sağladığını belirterek söz konusu görüntüyü de sosyal medyadan kaldırttığını sözlerine ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.